İstiklal Gazetesi ekranlarından herkese selamlar, saygılar. Hoş geldiniz. Bugün dop dolu, göğsümüzü kabartacak, tüylerimizi diken diken edecek bir konuyla karşınızdayız. Kıymetli dostlar, bugün sıradan bir uçaktan, sıradan bir demir yığınından bahsetmeyeceğiz. Bugün bu milletin yıllarca yarım kalan, tamamlanması engellenen o büyük hikayesinin gökyüzünde nasıl tamamlandığını anlatacağız. Türkiye'nin değil, dünyanın da çok yakından takip ettiği KAAN projesini hep birlikte bugün açacağız. Neydi KAAN? Bundan tam 2 yıl önce, evet 21 Şubat 2024 yılında ilk uçuşunu gerçekleştirmişti KAAN uçağımız. Ayrıyeten şunu da hatırlamanızı istiyorum. Bize yıllarca ne demişlerdi? Siz yapamazsınız, siz üretemezsiniz, siz dışarıdan anca parçayı alır, montaj edersiniz ülkenize demişlerdi. Vecihi Hürkuş'un o muazzam kanatlarını kırmışlardı. Nuri Demirağ'ın uçak fabrikasına kilit vurmuşlardı. Uçak bombaları üreten fabrikamızı soba borusu üreten fabrikaya çevirmişlerdi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ama o tutku bu milletin kalbinde hiçbir zaman sönmedi. Küllerinden yeniden doğmayı bekledi. Ve tarih 21 Şubat 2024 sabahında Ankara semalarında yeniden yazılmış oldu. O sabah gökyüzünde öyle bir gürültü koptu ki bu sıradan bir jet motoru sesi değildi. Bu ses Türkiye'nin artık ben varım, bu masayı ben kurarım haykırışıydı. KAAN teker kesti, gökyüzüyle buluştu ve hepimizin gözlerinden birkaç damla yaş süzüldü. Peki o tarihi günden bugüne neler yaşandı? TUSAŞ hangarlarında o kapalı kapılar ardında şu an neler yaşanıyor? Neden yakın zamanda 3 tane KAAN yan yana poz verdi? Ve bu çelik kanatlı dev ne zaman Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girip oyunu baştan yazacak? Hepsini konuşacağız. Hiç merak etmeyin. En karmaşık mühendislik terimlerini bile hepimizin anlayacağı dilde sizlere sunacağım. Tekrardan hoş geldiniz. Kıymetli izleyenler, haberleri açıyoruz ve hepimiz bir 5. nesil savaş uçağı, 5. nesil savaş uçağı, 5. nesil kelimesini duyup duruyoruz. Nedir bu 5. nesil, 5. nesil, 5. nesil? Bunu önce bir açalım. Neden dünyada bunu yapabilen sayılı ülkeler var? Amerika, Rusya, Çin. Neden? Olayı şöyle özetleyelim. Eski nesil uçaklar, F-16'lar, F-4'ler gökyüzünde çok kaslı, çok yetenekli birer boksör gibidirler aslında. Ama gel gelelim ki gelişen teknolojiler, radar teknolojileri olsun, bu tür teknolojiler havada görünürlüğü çok kolaylaştırıyor. Ve bu açıdan da bu uçakların görünür olmamaları, radar kesitinin alanının büyüklüğünün daha küçük olmaları gerekiyor. Bu anlattığım eski tip nesil uçaklar radara adeta ben buradayım diye bağırıyor. 5. nesil savaş uçakları ise değerli izleyenler kelimenin tam anlamıyla birer ninjadır. Hayalet gibidirler. Düşman radarında onları göremez. KAAN işte tam bu yüzden stratejik bir devrim olarak karşımıza geliyor. Değerli izleyenler, KAAN'ın en büyük özelliği görünmezlik değil. Askeri tabirle düşük görünürlülüktür. Yani düşmanın radarları onları fark ettiğinde inanın bana iş işten çoktan geçmiş olacak. Yani KAAN çoktan füzesini ateşlemiş ve üsse çayın içmeye dönüyor olacak. Uçağın gövdesine baktığımızda değerli izleyenler, uçağın gövdesindeki o geometrik tasarımın amacı üzerine sürülen radar dalgalarını emen özel boya ve mühimmatlarını kanat altında değil de gövdesinin içindeki gizli odacıklarda saklaması. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunların hepsi ince ince işlenmiş bir mühendislik harikası. Bu sistem sadece teknik bir geliştirme değil, sahada gerçekten dengeleri değiştirecek müthiş bir adım. Ve şunu da ekleyeyim, KAAN sadece uçan bir hayalet değil. Aynı zamanda uçan devasa bir süper bilgisayar. Pilot o özel kaskı taktığında uçağın gövdesinden zemini bile görebiliyor. Yüzlerce kilometre ötedeki düşmanı daha kalkış yapmadan yerinde tespit edip yerdeki hava savunma sistemlerimize veya denizdeki MİLGEM korvetlerimize bakın şuradan bir tehdit geliyor, vurun şunu diye veri gönderebiliyor. Yani KAAN sadece bir savaş uçağı değil, aynı zamanda savaş alanının oyun kurucusu oluyor. Eskiden F-16'larımızda bir sınır ötesi operasyonuna giderken arkadan destek uçaklara ve bir elektronik harp sistemine ihtiyaç duyardık. KAAN'sa tek başına bir filo gibi. Havada hem avcı, hem bombardıman uçağı, hem de erken ihbar uçağı gibi çalışıyor. İşte dünyanın peşinden koştuğu, trilyonlarca dolar harcadığı teknoloji tam olarak bu. Ve çok şükür artık bu teknoloji bizim yiğit Türk mühendislerinin parmak uçlarında. Şimdi bu noktada hafızalarımızı biraz tazelememiz gerekiyor. Çünkü bugünlere nasıl geldiğimizi unutursak KAAN'ın kıymetini tam olarak anlayamayız. Bileceğiniz üzere Türkiye F-35 projesinin en büyük ortaklarından biriydi. Biz bu işe milyonlarca dolar para döktük. Uçağın tam orta gövdesini Türk firmaları üretiyordu. Ama ne oldu? Siyasi bahanelerle çok haksız ve hukuksuz bir şekilde bizi o programdan çıkardılar. Parasını verdiğimiz uçakların üstüne yattılar. O günlerde hatırlayın, bazı çevreler eyvah Türkiye hava gücünü kaybedecek, Yunanistan F-35 uçakları alıyor, biz bittik diye manşetler atılıyordu. Karalar bağlayanlar, umutsuzluğa düşenler oluyordu. Ama değerli izleyenler, onların unuttuğu bir şey vardı. Türk mühendisi zorluğu sever. Hani atalarımızın çok güzel bir sözü vardır. Kötü komşu insanı ev sahibi yapar derler ya, işte tam olarak bu oldu değerli izleyenler. F-35 ambargosu Türkiye'yi kendi 5. nesil savaş uçağının sahibi yaptı. Belki o gün bize F-35'leri verselerdi, biz rehavete kapılıp belki de KAAN projesini hiç yapmamış veya rafa kaldırıp yıllarca orada tutacaktık. Milli Muharip Uçak adıyla bu proje başlandığında bazı çatlak sesler çıkıyordu. Elimizde motor mu var, radarı nereden bulacağız, bize maket uçak gösteriyorlar diyenler. TUSAŞ ne yaptı? TUSAŞ mühendisleri hiç cevap vermedi. Sadece sessizce çalıştılar. Yıllarca. Binlerce genç mühendisimiz, teknisyenlerimiz o hangarlarda sabahlayarak, evlatlarından, ailelerinden ayrı kalarak o çeliğe can suyu verdi. Ve sonuç ortada. Amerika'nın F-22'sinin ve F-35'inin, Rusya'nın Su-57'sinin ve Çin'in J-20'sinin oturduğu o Devler Ligi masasında Artık ay yıldızı bayrağıyla Türkiye var. Bu sadece bir mühendislik başarısı değil sevgili izleyiciler. Bu çok büyük diplomatik ve jeopolitik bir zaferdir. Bundan sonra hiç kimseye kapı kapı dolaşıp bana uçak satar mısın diye yalvarmayacağız. Şartlarımızı koyacağız, isteyen parayı versin ve sıraya girsin diyeceğiz. Şimdi gelelim işin en sıcak ve en taze yerine. Yani sahadan son gelişmelere. Geçtiğimiz günlerde savunma sanayinin kalbinin attığı yerde, yani TUSAŞ tesislerinde önemli bir ziyaret gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Haluk Görgün, KAAN hangarını ziyarette bulundu. İşte orada görmüş olduğunuz şu görüntüler var ya kıymetli izleyiciler. O fotoğraflar, o görüntüler Türk savunma sanayisi için tam anlamıyla bir gövde gösterisidir. Neden mi? Çünkü o devasa hangarda tam 3 tane KAAN prototipi yan yana duruyor. Birileri maket derken TUSAŞ çoktan 3 tane prototipi yan yana dizmiş bile. Peki nedir bu uçaklar? Ne işe yararlar? Yorumlarda, internette hep görüyorum. Yani bu prototip bir ne? Statik prototip ne anlama geliyor diye soran çok izleyicimiz var. O gördüğümüz 3 uçaktan birincisi tam boy statik prototip. Nedir bu boş statik uçak? Kıymetli dostlar, bu uçak asla uçmaz. İçinde uçuş bilgisayarları falan yoktur. Bu uçağın tek bir görevi vardır. İşkence görmek. Evet, yanlış duymadınız. TUSAŞ mühendisleri bu uçağı alırlar, etrafına devasa hidrolik presler, halatlar bağlarlar, kanatlarını yukarı aşağı esnetirler, üzerine tonlarca yük bindirirler. Adeta uçağı kırmak ve parçalamak için uğraşırlar. Yani uçağı stres testine sokarlar. Neden mi? Çünkü uçağın metal yorgunluğunu, ne kadar G kuvvetine dayandığını test etmek zorundadırlar. Göklerde aslanlar gibi uçacak pilotlarımızın başına bir şey gelmesin diye, uçağın dayanma sınırını yeryüzünde görelim diye bu statik uçak feda edilir. Bu mühendislikte bir şarttır değerli izleyenler. Hangardaki ikinci uçak prototip 1. Yani 21 Şubat'ta dünyayı ayağa kaldıran, ilk teker kesen ve gökyüzüyle buluşan ilk göz ağrımızdır. Bu uçak ilk aerodinamik testleri de başarıyla geçmişti ve uçmaya da hala devam ediyor. Ve sıkı durun. Hangardaki üçüncü uçaksa ikinci uçan prototip. İşte bütün dikkatlerin çevrildiği uçak bu. Önümüzdeki Haziran ayında, yani 2026'nın Haziran'ında bu prototipin uçması bekleniyor. Bu uçak ilk prototipten çok daha gelişmiş, çok daha donanımlı ve sistem entegrasyonu açısından çok daha kusursuz bir seviyede. TUSAŞ Genel Müdürü de zaten Haziran ayına kadar yeni prototipimiz uçacak diye müjdeyi vermişti. Yani proje saat gibi tıkır tıkır işliyor değerli izleyenler. Gelelim her yerde gördüğümüz o kritik ve önemli soruya. Sokağa çıkıp kime sorsak, videonun altındaki bütün yorumlara baksak gelen o kritik soru şu. Her şey iyi güzel hoş da bunun motoru ne olacak? Motor yerli mi? İşin gerçeği şu. Şu an gökyüzünde süzülen KAAN prototipinde Amerikan yapımı F110 motorları kullanılmakta. F-16'larda kullandığımız o bildiğimiz ve güvendiğimiz motorların bir türevi. Şimdi bazıları bunları duyup hani yerliydi diye eleştirmeye başlıyorlar. Dünyadaki bütün havacılık projelerinde bu işin kuralı budur. Neden mi? Çünkü ilk prototipleri uçururken riske girmek istemezsiniz. Rüştünü ispat etmiş, yıllardır kullanılan hazır motorları kullanırsınız ki uçağın aerodinamiğini, uçuş sistemlerini kontrol ve test edebilirsiniz. Peki asıl plan bu Amerikan motoruyla mı devam etmek? Tabii ki hayır. Türkiye'nin asıl ve nihai hedefi KAAN'ın o çelik kalbinin de tamamen yerli olmasıdır. Bugün TEI ve TR Motor gibi gururumuz olan firmalarımız Ukrayna gibi tecrübeli ülkelerde işbirlikleri yaparak ve tamamen özgün tasarımlar geliştirerek KAAN motorumuza katkı sağlıyorlar. Ve tamamen özgür tasarımlar geliştirerek KAAN'a özel TF-35000 adında yerli ve milli üretim olan bir motor geliştiriyorlar. Bu motorun en büyük özelliği ise süper kruz yeteneği olmasıdır. Peki nedir bu süper kruz? Yani uçağımız arkasında alev saçan o art yakıcıları kullanmadan bile ses hızının üzerine çıkıp seyir yapabilecek. Takvimine gelirsek 2028 yılına kadar hava kuvvetlerimize teslim edilecek o ilk parti uçaklarda Blok 10 yani Amerikan F110 motorları kullanılacak. Ancak 2030'lu yıllardan sonra üretilen KAAN'larda ise tamamen yerli ve milli jet motorlarımız kullanılacak. Yani dışa bağımlılığımız kademeli olarak sona ermiş olacak. İşin gerçeğinde motor teknolojisi geliştirmek nükleer teknoloji kadar zordur. Ama Türkiye bu yola baş koydu ve başaracak. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelirken çok önemli bir hususun altını çizmek isterim. KAAN'ı anlatırken hep savaştan, radarlardan ve füzelerden bahsediyoruz. Ama bu tamamen haksızlık olur. KAAN aynı zamanda Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomi ve sanayi hamlesidir. Bir düşünün. KAAN uçağının içinde on binlerce farklı parça var. Titanyum vidalar, kompozit zırhlar, elektronik kartlar, hidrolik pompalar. Bu parçaların her birini TUSAŞ tek başına üretmiyor tabii ki de. Gaziantep'teki bir torna atölyesi, Bursa'daki bir yazılım firması, İzmir'deki bir elektronik şirketi, Ankara Ostim'deki KOBİ'ler bu uçağa parça üretiyor. Bu devasa ekosistem sayesinde binlerce gencimize, mühendisimize istihdam sağlanıyor. Beyin göçü tersine dönüyor. Üniversitelerimizde yepyeni havacılık ve malzeme bilim bölümleri açılıyor. Türkiye montaj yapan ülke olmaktan çıkıp teknoloji ihraç eden elit ülkeler sınıfına giriyor. Yani KAAN gökyüzünde irtifa kazandıkça Türk ekonomisi de irtifa kazanıyor. Bu projeye harcanan her bir kuruş ülkemize yüksek teknoloji, eşsiz bir bilgi birikimi ve sağlam bir istihdam olarak geri dönüyor. Şimdiden bile dost ve kardeş ülkeler arasında olan Azerbaycan ve Pakistan'ın bu projeye çok büyük ilgisi var. Yarın öbür gün KAAN'ın ihracat anlaşmalarını duymaya başladığımızda Türkiye savunma sanayisi ülkemize milyarlarca dolarlık döviz girdisi sağlayacak ve bu da ülkemizi çok güzel yerlere getirecek. Kıymetli İstiklal Gazetesi takipçileri, yıllar önce merhum Nuri Demirağ büyük emeklerle kurduğu o uçak fabrikasını kapatmak zorunda kaldığı zaman içi kan ağlayarak çok acı bir söz söylemişti. Göklerini koruyamayan uluslar yarından asla emin olamazlar. O söz on yıllar boyunca havada asılı kaldı. Bir vasiyet gibi boynumuzda taşıdık. Ama bugün KAAN o vasiyetin yerine getirildiğinin en somut kanıtıdır. Bugün KAAN Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda her türlü imkansızlığa rağmen vatanı savunan o büyük ruhun 21. yüzyılda çelik bedene bürünmüş halidir. Elbette önümüzde zorlu yollar var. Testler devam edecek. Belki aksaklıklar yaşanacak. Belki gecikmeler olacak. Belki de içeriden ve dışarıdan engellemeye çalışanlar olacak. Ama ok yaydan çoktan çıktı.
O uçak çoktan teker kesti ve gökyüzüne hükmediyor. KAAN 2028'de filolarımızda görev aldığında sadece siyasi sınırlarımızı korumakla kalmayacak. Dosta güven, düşmana ise teknolojisiyle, gücüyle ve o muazzam heybetiyle tarifsiz bir korku yaşatacak. Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'de haklarımıza göz dikenler karşılarında bu Türk'ün çelik kanatlarını gördüklerinde artık 2 kere değil 12 kere düşünecekler. Bugün savunma sanayimizdeki bu devrimi, Milli Muharip Uçağı KAAN'ın bu gelişmelerini sizlere aktarmış oldum. Bu gurur hepimizin, bu başarı büyük Türkiye'mizin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, istiklalle kalın.